Gemideki boşluktalar. O aşağısı var ya.
Gel. Gel gel boş boşluğa gel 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 gel.
Boş.
Beyler çok gidiyorsunuz.
Geleceğiz bekle.
Boşluğa geliyorum.
Burası dolu, gelin.
Ananı sikiyorum.
Gel gel.
Boşluğa gelip
Oğlum
Nasıl yanlış gidiyor?
ananı sikip ne yaparım?
sabahtan orospu çocuğu seni.
Ananı sikiyorum.
Ananın avradını sikeyim.
Boşluğa geliyorum.
Uğur üstümüzde var biri.
Ananı sikiyorum.
Oğlum ilk indiğimiz yerde var gel. Onlar adamın anasını harbiden siktim şarkı söylüyor söylüyor.
Biri daha iniyor kanka.
Amına koydum lootları. Niye buraya indiniz lan? Oyunun sonuna kadar bunda vurulacaksınız.
Bad friend.
Amcık.
Bad friend.
Sen istiyor beraber düş, o zaman verecek götünü. Yarrağımı ye.
Birini baydım.
Yarramı ya.
Yukarı çıkma ölürsün amcık. Yukarı çıkma ölürsün.
Ananı sikeyim gelme.
Murat şunu bitir Murat.
O iptal.
Murat Murat ananı sikeyim Murat.
Oraya daha atlayan çok beyler hadi dikkat. Beyler lootumuz nerede ya? Bir sakin olalım atlamayız ya.
Kutu aldım ben.
Muro kalkan açtım.
Barış'a gittim.
Murat.
Murat'ı sikeceksin. Şimdi bekle Murat. Göreceksin Murat'ı. Evet namını göreceksin.
Şurada biri var. Ya oğlum bir saattir şunlarla küfürleşiyoruz. Neredesiniz lan?
Oğlum yanımızdayız sürekli.
Yok yok daha aynı ya. Barış'la ikimiz.
Yes. Burada içeride adam var.
Biri geldi lan ipten oraya.
Aa,
<laughs> Hi guys bro, I am perfect player man. Amına kodum çocuğu.
Gidelim şu Türkleri alalım ya. Aşağıda lan bunlar.
Altımızda gösteriyor lan.
Geldik. Çağırdın mı?
Oğlum.
Selim onu canlı.
Bana gelirken öldüm amına koyayım. Ah, hepsini yatırdım. Dışarıda kanka solda. Kanka. Aynen onu yap. Yat bir yere. Bir daha, bir daha sis attı. Sis at.
Benim silahlar onları al. Benim silahlar onları al. Lan.
Ben de öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm.
Ben de doğdum.
Keşke loot'a inebilsek ya.
Lan gemide de adamlar var.
Loot'un orası da dolu beyler.
Dolu mu?
O zaman Tantan'ın oraya.
Dandık. Yandık amına.
Şuraya indim ya. Aha burası da dolu.
Ben, ben şurada bir gariban öldürmüştüm amına.
Aman öyle bir plattı.
Lan orospu çocukları gemide ne arıyorsunuz lan? Amcıklar.
Oğlum girsene şuradan.
O ne balım? Hmm. Helal sana. Gemideki sniper var kanka.
Bu en üst katta kanka. Geldim geliyor.
Allah kahretsin ya. Bana kodum bebesi kaç çanak geldi beni vurdu ya.
Aldım onu kanka.
Gemide biri daha var. Bir kişi kaldı.
La şurada şurada. Şurada şurada. Selim altına bak.
Al onun silahlarını dostum.
Benim silahım vardı burada ya. Ya nerede oğlum benim silahım ya? Hah.
Kanka şuradaki de senin silahın galiba Muro.
Benim yok yok benim silahlarım var kanka, aldım ben.
Kanka aşağıya bir indi.
Seni ben amına kodum. Siktir git. Seni öldürmeyeceğim. Seni süründüreceğim. Orospu çocuğu. Sen üç buçuk milyar milyon. Bayıl amına kodumun oğlu. Hadi selfin yok mu? Bas. Bassana. Aa!
<laughs> Ya sen
Seni öldürmeyeceğim. Seni süründüreceğim. Al ağzına. Yalvarırım ağzına al. Aa, aa, aa.
Döndü.
Aa, oo, aa, anam, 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 aa, aa. Arkadaşları geldi, ananı sikeyim.
Adam var lan.
Seni de sikeceğim. Aa, oho, yalvarırım ağzına al. Aa, oo. Oh, oh yeah, oh motherfucker. Ah, oh yeah, motherfuck, fuck, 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 fuck.
Onu götünü yala götünü. Götünü yala.
Oh yeah, motherfucker, fuck, fuck. Amına kodum. Oh, burada adamlar var boş. Hi guys, every day.
Gitti o.
Oo, sniper aynı yerden bakıyor.
Barış Barış üstte. Bizim yer dolu.
Çıktım yukarı.
Lan burada burada. Canı yok.
Şşş, sakin ol.
Lan kule kule. Ay! Kule tarafı. Hi guys. Hi guys. Hi guys.
Şurada.
Kimse benden kaçamaz.
Sarıda mı Selim?
Değil.
Kuledeler, kulede. Kule tarafında varlardı Cano.
Kulede.
Oradan beni vurdular.
Yok yok yok.
Bir tane U A V alalım ya. yirmi beş bin lira paramız var lan.
Sniper var kulede. Ha Murat
Of!
Şurada dolu, işaretimde bak.
abi alacağım.
Soluna bak.
Of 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 LeBron James.
TanTan T V.
Onu vurdum, onu vurdum.
Y V açmadım adamı.
Götüne soktum da. Şu kayanın arkası.
Arka altımızda adam var.
Kayanın arkasında sert basıyor. Basamadı, götü yedi. Aşağıdalar, aşağıda. Tam altımızda. Yolda. Aman tanrım gidiyor. Nereye gidiyor? Niyazi. Halatla geldi.
Toba diye uğraşın. Ananı sikeyim.
Yes, ananı ben seni sikeyim amına kodum çocuğu.
Ya bırak beni be amını.
Three squads left in the war zone. Stay alert. Oh, that squad.
Barış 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 şurada.
Allah Allah Allah.
Bak açıkta Barış. Ananı sik.
Cano e, yelek basıyordum. Of of of.
Yo yo sana demiyorum ya.
Tam kalkan şey o, ben kesin öldüm.
Oğlum bana yüz tane bomba attılar lan. Buradalar adamlar. Oğlum ya.
Beş kişi kaldı. Siz ikiniz onlar üç.
Sepetin oradalar.
Sepetten sizi çekmemiz lazım.
Ah be. Çektim öldüm amına.
Çekemedik, yarrağı yedik.
Barış bak biri burada.
On...
Biri bunun içine girdi.
Barış çözmen lazım dostum.
Tekrardan onun olduğu eve geldi.
Orospu çocuğu arkadaşım.
Ben oynayacağım sikeyim.
Geliyorlar arkamdan. Beni gördüler galiba.
Yeni atladı biri.
Birini çektim.
Çok iyi. Yeşil tarafında var lan.
Birini daha.
Helal lan Onur.
Bir, aha geldi. Bir bayık. Oha dört kişiler oğlum.
Kanka üç kişi, üç kişi var kanka.
Dördüncüyü de almışlar.
Sessiz konuşalım. Barış şimdi hepsini alacak.
Alandasın değil mi Barış?
Bu bir!
Helal.
Öbürüne de o.
Gelme gelme, tuzak tuzak komutanım, gelme gelme.
Kaldıracak piç. Maskeleri var kanka.
Kaldırsın. Oy!
Sola da geçecek kanka.
Sola geçecek.
Sola geçti. Geçti.
Kanka birebir kaldınız. Sakin oyna.
Birebir mi?
He birebirsiniz.
Aha.
Birebir senin işin Barış.
Tabii canım.
Yeah.
Oh, oh yeah, come on come on.
Bravo tabii. Cici vurun cici.
<laughs>
Üçüncü de korkudan ölmüş kanka.